Bir ürüne para ödemiyorsanız ürün sizsiniz. Dünyanın en pahalı şeyleri ücretsiz olarak sunulur. İndirdiğimiz uygulamalar ve programlar, adres bulmak için kullandığımız navigasyon araçları, YouTube üzerinden izlediğimiz sayısız videolar, Facebook üzerindeki sayısız içerik, tüm dünyanın kullandığı ve gizli saklı her konuşmayı yaptığımız WhatsApp uygulaması ve daha sayamayacağımız birçok şey. Hepsinin ortak bir noktası var. Bedava. En önemli 100 teknoloji şirketinin en büyüklerine baktığımızda bir başka ortak nokta ise hepsinin Amerika'da olduğunu görüyoruz. Sizce de çok garip değil mi? Bu şirketler hayatımızın her alanında ve her an bizleri yönlendirmek için geliştirdikleri algoritmalar sayesinde toplum alışkanlıkları ve geleceği belirleme konusunda son derece bilinçli olarak hareket ediyorlar. Hepsi de birbiriyle doğrudan ya da dolaylı olarak bağlantılı. Örneğin her anımızı ve duygu durumumuzu paylaştığımız Facebook, en güzel benim yarışına girdiğimiz Instagram'ı 1 milyar dolar ödeyerek satın almıştı. Daha sonra ise tüm yazışma trafiğimizi kontrol eden WhatsApp uygulamasını 19 milyar dolar ödeyerek satın aldı. Tüm ülkenin ne konuştuğu tamamen ellerinde. İstenildiğinde neler yapılabileceğini bir hayal edin. İşte bu şirketin, yani Facebook'un piyasa değeri tam 512 milyar dolar. Microsoft zaten bildiğiniz gibi gezegendeki tüm bilgisayarlarda işletim sistemleriyle lider konumda. Önce tüm dünyada mail trafiğini kontrol eden Hotmail'i satın aldı. Ardından 8,5 milyar dolar verip Skype'yi satın aldı. Daha sonra ise tüm iş dünyasını bünyesinde barındıran LinkedIn'i 26,2 milyar dolara satın aldı. Microsoft'un piyasa değeri ise 946 milyar dolar. Peki böylesine korkunç rakamlar ödenerek satın alınan şirketler sizce neden alınıyor olabilir? Elbette Big Data, yani büyük veri. Videonun ilerleyen kısımlarında bu veriler ne için ve nasıl kullanılıyor, hangi amaca hizmet ediyor anlatacağım. Ama şimdi devam edelim. Apple firmasını ise herkesin kuyruklar oluşturarak sahip olmak istediği iPhone olarak biliyoruz. Oysa birçok alanda hayatımızın içindeler. İşletim sistemi, telefonlar, bilgisayarlar, animasyon filmleri, App Store ve daha birçok şey. Piyasa değeri ise 961 milyar dolar.
Amazon şirketinin ise 916 milyar dolar piyasa değeri var. Genellikle alışveriş sitesi olarak biliyoruz. Oysa birçok alanda hizmet veriyorlar. Özellikle bulut sistem dediğimiz sunucular ile neredeyse tüm dünya şirketlerine veri depolama hizmeti sunuyorlar. Yani bir yerlerde kredi kartıyla alışveriş yaptığınızda Amazon sunucularında barınma ihtimali çok yüksek. Örneğin Apple bulut depolama hizmeti için Amazon'a aylık 30 milyon dolar gibi bir ödeme yapıyor. Şimdi Amazon'un ne kadar büyük bir şirket olduğunu bir düşünün. Bir de Alphabet şirketi var ki internet eşittir Alphabet diyebiliriz. Çünkü Google, Gmail, YouTube, yolumuzu bulmak için kullandığımız haritalar servisi, Google'a girmek için kullandığımız Chrome tarayıcı, uygulama indirmek için kullandığımız Play Store ve tüm Android işletim sistemi de Google'a, yani Alphabet firmasına ait. Piyasa değeri ise 863 milyar dolar. Peki Google sadece bunlardan mı ibaret? Elbette hayır. Google ve Google'a ait diğer şirketleri bir çatı altında toplamak amacıyla 2015 yılında kurulan Alphabet, birçok firmayı ve iş kolunu bünyesinde barındırıyor. Akıllı şehir projeleri, insan ömrünü uzatabilmek için çeşitli çalışmalar, sürücüsüz otomobiller, uçan arabalar ve her an öğrenebilen yapay zeka üzerinde çok ciddi çalışmaları mevcut. Öğrenmeye hevesli bu yapay zeka sürekli yeniliklere açık ve sürekli kendini geliştirerek ilerliyor. Attığımız her adım, arattığımız her sorgu, mail kutumuza düşen her mail, Translate tarafından tercüme edilmiş yazılar ve sürekli kullandığımız haritalar. Hepsi yapay zeka destekli olarak çalışıyor ve sürekli öğreniyor. Yani YouTube'a girdiğinizde uzun süre vakit geçirmenizin ve bir türlü çıkamamanızın sebebi insan davranışlarını öğrenen yapay zeka sayesinde gerçekleşiyor. İşte SoftBank firması daha büyük datalara erişebilmek ve geleceğin şehirlerini tasarlamak için buna benzer birçok şirketi milyarlarca dolar ödeyerek satın aldı ve almaya devam ediyor. İşte tüm bunların sebebi Big Data, yani büyük veri. Ayrıca SoftBank gelecek 30 yılda robot sayısının insan nüfusunu geçeceğini söylüyor. Peki bu bilgiler, yani Big Data ne için kullanılıyor? Şimdi de gelin bunlara göz atalım.
Gözümüzü açtık ve hayatın ne demek olduğunu öğrendiğimizde, ebeveynlerimizden ve büyüklerimizden öğrendiğimiz ilk şeylerden bir tanesi, biri size bedava bir şey vermez. Veriyorsa da mutlaka bir karşılığı olduğudur. Ancak videonun başında saydığım ve ona benzer birçok şey, internet ortamında hiçbir karşılık beklemeden sunulan hizmetler. Gerçekten bunlar bize karşılıksız mı veriliyor? İşte milyarlarca dolara satılan şirketlerin hepsi sizin bedava kullandığınız şeylerden elde edilen veriler için para ödüyor. Çünkü çok değerli. Black Mirror dizisinin bir bölümünde Instagram ve Facebook gibi sosyal ağların en yakın arkadaşınızdan, devletlerden ve ailenizden bile daha fazla bilgiye sahip olduğu konusu işlenmişti. Peki bu bilgileri çok gizli bir şekilde mi elde ediyorlar? Tabii ki hayır. Bizler izin veriyoruz. Üye olurken hiçbirimizin okumadan geçtiği kullanıcı sözleşmesi bölümünde her şeye izin vererek giriş yapıyoruz bu dünyaya. Ama şimdi şöyle düşünebilirsiniz. En fazla ne olabilir ki? Birkaç tane paylaştığım güzel sözlü resimden, izlediğim videolardan ve paylaştığım durumlardan kime ne zarar gelebilir ki diyebilirsiniz. Ancak durum hiç de sizin sandığınız gibi safiyane değil. Şimdi basit bir örnek vermek istiyorum. Evde kendi kendine dolaşıp etrafı silip süpüren ve hatta izledikçe hoşunuza giden bu alet, evinizin metrekaresine kadar ölçtüğünü ve internete bağlı olması durumunda bu bilgileri kendisini üreten şirketle paylaştığını biliyor muydunuz? Basit bir süpürgeden ne zarar gelebilir diye düşünmüş olmanız muhtemel. Ancak durum sizin sandığınız kadar masum değil. Ya da bir uygulama indirirken herkesin hiç düşünmeden kabul ettiği uygulamanın konusuyla yakından uzaktan ilgisi olmadığı halde istediği izinler. Mesela çocuğunuzun ağlamasından bıktınız ve tamam yükleyebilirsin dediniz. Siz görmeden bir uygulama yüklendi. Uygulamayı yüklerken konum bilgisine izin verdiği için attığınız her adım o uygulama tarafından takip ediliyor. Galeriye erişme izni verdiniz, çok mahrem olarak gördüğünüz fotoğraflarınıza bile erişilebilir. Mikrofona izin verdiğinizde uygulama telefonunuzun mikrofonunu kullanabilir. Yani sizi dinleyebilir. Fotoğraf çekmeye izin verdiğinizde ise yüklemiş olduğunuz uygulama bulunduğunuz ortamın fotoğrafını çekebilir.
Parmak izlerimizle basit bir şekilde açtığımız telefonlar ve sonuç olarak başka bir eşi olmayan parmak iziniz başkalarının ellerinde. Benzersiz yüz hatlarınızı okuyarak sadece telefonlarımızı açtığımız sistemlerde çok masum değil. Kim bilir, belki onlar da paylaşılıyordur. Unutmayın, bu bilgiler aynı zamanda çok değerli ticari bilgilerdir. Sağlık bilgilerimiz birçok uygulama tarafından kayıt altında. Yani kalp atış hızımıza kadar kaydediliyor. Bazı uygulamalar ise SMS içeriğini okumaya bile izin istiyor. Ne olacak ki demeyin. İnternet bankacılığına girerken bir güvenlik uygulaması olarak SMS gönderildiğini unutmayın. Evinizde izlediğiniz televizyonlar da pek masum değil. Bir de haritalar uygulamasındaki navigasyon aracı var. Elbette çok güzel ve yararlı. Peki, tüm dünyada yollardaki canlı trafik durumunu nasıl biliyor dersiniz? Tabii ki Android işletim sisteminden. Trafikteki araçlarda bulunan Android işletim sistemli telefonların yoğunluğuna göre belirleniyor trafiğin açık olup olmadığı. Yani en çok kullandığımız yolları dahi biliyorlar. Hangi yollar daha yoğun, hangi yollar daha sakin, hepsini biliyorlar. Elde edilen paha biçilemez verileri siz düşünün. Kısacası gece gündüz yanı başımızda bulunan bu cihazlar sizin haberiniz dahi olmadan birçok veriye erişebilir. Doğru ve bilinçli kullanılmadığında bu cihazlar birer ajana dönüşebilir. Bu veriler her an işleniyor ve devasa bir bilgi havuzunda toplanıyor. Bu sisteme şimdilerde bulut deniliyor ve her şey bu sunucularda depolanıyor. Örneğin yakın bir zamanda Amazon tarafından kullanılmaya başlanan bu teknoloji son derece ürkütücü. Sadece dükkana girerken telefonunu okuttu ve ihtiyacı olanları çantasına koydu. Hiç kimseyle iletişim kurmadı. Çünkü sistem bu kişiyi tanıdı ve kredi kartından parayı çekti bile. Düşünün, yüzünüzü tanıdı, kredi kartı bilgilerinize ulaştı ve her adımınızı, her pikselinizi takip ederek ne kadar ürün aldığınızı sensörler sayesinde okudu. Elbette sağladığı kolaylıklar tartışılmaz. Ancak atomun parçalanmasını bulmak iyi niyetli bir buluşken bir anda gezegenin en tehlikeli silahlarından birine dönüştüğünü unutmayın. Bu veriler birçok alanda kullanılıyor. İnternet aramaları yaptığınızda karşınıza çıkan reklamlar sizin ilgi alanınıza göre çıkmaya başlıyor. Yani siz internette ne tür bir arama yaptıysanız ya da hangi içeriklerde zaman geçirdiyseniz onunla ilgili reklamlar çıkıyor.
Örneğin ortamda ayakkabıdan bahsettiğinizde mikrofon sizi dinledi ve size uygun reklamlar çıkmaya başladı. Sadece bunun için mi? Elbette hayır. Bilgi en değerli şeydir ve ulaşılması zordur. Bu nedenle elde edilen veriler bir gün size silah olarak da kullanılabilir. Nasıl mı? Bu veriler kişiye özel kullanılmıyor. Yani teknoloji şirketleri "Hadi Ahmet'in telefonunu dinleyelim. Bakalım bugün neler konuşuyor" demiyorlar. Ya da Ayşe evde bugün hangi yemeği yapmış durumu değildir. Tüm Ayşelerin ve tüm Ahmetlerin bu cihazlarda yaptığı eylemlerden haritalar çıkarılıyor. Örneğin Ayşeler ne zaman yatıyor, ne zaman kalkıyor ve gün içinde nerelere gidiyorlar? Giderken hangi yolları kullanıyorlar? En çok sevdiği oyunlar neler? Hangi olaylardan etkileniyorlar? Hangi durumlarda toplum hareketi başlatıyorlar? En çok neye kanıyorlar? Ne tür bir paylaşım yapıldığında milliyetçilik duyguları kabarıyor ve hangi durumlarda hangi olayları umursamıyorlar? Bu ve buna benzer veriler istenildiğinde nasıl bir silaha dönüşür bir düşünün. Bizler gece uyurken telefonlarımız sürekli veri işliyor. Bizim haberimiz dahi olmuyor. Bu veriler her alanda kullanılıyor. Hem de hayatımızın her alanında. Örneğin bir paket süt almak için alışveriş merkezine gittiniz. Ama farkında olmadan tüm sepeti doldurdunuz. Ödemeyi yaptınız ve eve geldiniz. Aldıklarınızı şöyle bir gözden geçirdiğinizde aslında birçoğunu almasanız da olurdu olduğunu fark ettiniz. Ama aldınız. Şimdi bu alışverişi siz mi yaptınız yoksa bilinçaltınıza işlenmiş veriler sayesinde birileri tarafından mı yönlendirildiniz? Evet, yönlendirildiniz. Televizyonlarda, telefonlarda, filmlerde ve daha birçok alanda gördüğünüz her şey size bir dayatma yöntemiyle bilinçaltınıza işlendi ve birileri nasıl istediyse o şekilde hareket ettiniz. Şimdi ise çok farklı bir açıdan bakalım. Örneğin bir ülkeyi karıştırmak istediklerinde kimin nasıl ve nelerden etkilendiği bilindiğinden bir tek paylaşımla halk ayaklanması bile başlatılabilir. Yani her şey çok kolay. Bunun örneklerini bir günde savaş alanına dönen meydanlardan biliyoruz. Bir önceki gün hiçbir şey yokken bir anda savaş alanına dönen meydanlar ve yıkılan devletler. Hala tesadüf olduğuna inanan var mı acaba? Ne yediklerimize değil, ne izleyeceklerimize de karar verdiklerini unutmayın. Örneğin YouTube'a girdiğinizde herkesin şikayet ettiği trendler bölümünde gördüğünüz saçmalıklar. Bu toplumun ahlak yapısına uymayan ve gelecek neslin bozulmuş ve düşünmeden yoksun bırakılmış bireylere yönelik bir çalışma olduğunu görmek hiç de zor değil.
Ya da Facebook, dilediği içerikleri ön plana çıkartıp, dilediklerini hiç kimseye göstermemesi tesadüf değil, bilinçli bir algoritmanın sonucudur. Hatta Facebook'un kurucusu, Amerikan başkanlık seçimlerinde Facebook üzerinden çıkarılan ilgi alanlarına yönelik içeriklerle beyin yıkama teknikleri sonucu insanları manipüle etmek için kullandığını itiraf etmişti. Bu sadece fark edilen bir durum. Düşünün, bir de fark edilmeyenler var. Örneğin Instagram üzerinde herkesin çılgınlar gibi resim paylaşıp en güzel benim yarışına giren insanlar. Sizce bunu sağlıklı bir psikoloji ve bilinçli bir aklın sonucunda mı yapıyor? Yoksa başka bir aklın isteklerinin sonucu mu? Peki ne yapabiliriz? Çözüm var mı? Çözüm, kendi söküğünüzü kendiniz dikeceksiniz. Yani bu durumda bize bizden başka dost maalesef yok. Bu nedenle birinci önlem bilinçli olmaktan geçiyor. Örneğin Çin, arama motoru olarak Baidu kullanıyor. Yani Google ve servislerini yasaklamış durumda. Bu nedenle Çin kendi teknolojisini kendi geliştiriyor. Örneğin Alibaba, yani AliExpress. Bu şirket Çin'e ait ve piyasa değeri 480 milyar dolar. Peki bizim böyle bir şirketimiz yok mu? Vardı. Fakat kısa bir süre önce Hepsiburada Goldman Sachs şirketi tarafından satın alındı. Yine kısa bir süre önce GittiGidiyor da eBay tarafından satın alınmıştı. Bunlar göz önünde olan şirketler. Yani elimizdekiler de gitmiş durumda. Dolayısıyla hangi teknoloji cihazlarını alırsanız alın, doğrudan ya da dolaylı olarak saymış olduğumuz şirketlerle bağlantılı. Sonuç olarak kendi teknolojimizi üretmedikten sonra bu firmalardan kaçış yok. Bu nedenle zararı minimuma indirmek için hepimizin daha dikkatli ve daha duyarlı olması gerekiyor. Okuduğumuz, izlediğimiz bir şeyin ne kadar doğru olduğunu iyi analiz etmemiz gerekiyor. Çocuklarınıza ne izlettiğinize dikkat edin.